Merhabalar sevgili izleyiciler, iyi pazarlar hepinize. Mutlu, keyifli, güzel bir pazar günü diliyorum. Pazar sabahı diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Kahvaltılarınızı ediyorsunuz, ettiniz ya da kahvenizi, çayınızı içiyorsunuz. Belki de yeni uyandınız ama hiç fark etmiyor. Güzel bir gün olsun. Sevdiklerinizle birlikte huzur içinde geçireceğiniz bir hafta sonu olsun diyelim. Ve hemen hemen efendim, hani böyle dedim ya, yeni uyananlar vardır, uyanamayanlar vardır. Uyan Türkiye diye uyandırıyoruz bu sabah hepinizi. Evet, bizim artık bir uyanmamız gerekiyor. Efendim, gördüklerimiz rüya değil. Gördüklerimiz karabasan değil. Gördüklerimizi hani bir anda sıçrayacağız, uyanacağız, yok aman böyle bir şey olmamış demeyeceğiz. Maalesef demeyeceğiz. Böyle bir şey yok. Efendim, niye bunları söylüyorum? Biliyorsunuz bir sürü üniversiteli gencimiz işsiz. İş bulam- bulunamıyor, iş bulamıyorlar. Üniversiteyi bitirmişler, iş bulamıyorlar. Hani bir zamanlar biliyorsunuz, yine çok uzak zamanlarda değil, üniversiteler yok, çocuklar üniversiteye giremiyor diye adım başı üniversite açıldı biliyorsunuz. Ama sonuç, e, üniversiteyi bitirenler var ama iş ortamı yok. Neden, niçin, nasıl diye sorduk mu? Hayır, sormadık. Devam edelim efendim. Çalıştığımız iş yerinden bir anda işten çıkartıldık. Bir anda işimizden olduk. Ya da iş yerimiz hiç beklemediğimiz bir anda böyle üç beş kuruşluk üf, ekten püften bir sebeple kapandı. Ve biz ne yaptık? İşsiz kaldık. Neden, niçin, ne oldu? Benim hakkım vardı burada, emeğim vardı diyebildik mi? Evet, demedik. Sormadık. Devam edelim efendim. Evet, emeklilerimiz geçtiğimiz e, sene Temmuz ayında biliyorsunuz e, seçim öncesinde acayip böyle şeyler vardı hükümet tarafından. E, vaatler, Temmuz'da şöyle bir emekli maaşı geliyor, böyle emekli maaşı geliyor falan. Fakat istedikleri gibi bir sonuç çıkmayınca seçimde işte ne oluyor, böyle oluyor. Biz Temmuz'da emekliler e, istedikleri zammı alamadı. Aralık'ta da beklediğini aldı mı? Orada da alamadı. İşte on bin liralık emekli maaşı artık e, efendim ek, kek, yuk, guk, buk yapılarak bir on iki bin beş yüz, hatta on iki bin geçen de gördüm dört yüz seksen sekiz nokta elli. O e, aradaki o küçük kuruş farkı ne? Onu bilmiyorum nereye. Bir yere kesiliyor herhalde o da. Neyse. Soruyor muyuz? Neden, niçin, nasıl? Biz bunu hak etmedik. Bir emekli olarak biz bu parayla geçinemeyiz. Ne yapıyoruz? Ne yapıyorsunuz siz yahu? Diyor muyuz? Yok, sormuyoruz. Her şeyi kabulleniyoruz.
Şu vaziyetteyiz. Bir gece yattık, ertesi sabah uyandık mı, rüya mı görüyorduk? Laiklik denilen şey kalmadı. Layıklık denmeye başladı. Hatta ve hatta anayasa değişikliğinden bahsediliyor ve anayasa değişikliğinin, anayasamızın, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın ilk dört maddesinden bahsediliyor ve çıkıyorlar diyorlar ki birileri, efendim biz ilk üç maddeye karşı değiliz ama dördüncü maddeye ne gerek var? Ha, orada fazlalık mı yapıyor? Böyle bir şey söylüyorlar. Yani Allah aşkına rüya mı görüyoruz yoksa siz mi rüya görüyorsunuz? Yoksa bu bir karabasan mı? Yani biz bu kadar aptal mıyız? Bu kadar salak mıyız bunu yiyeceğiz? Ama var demek ki. Neden? Niçin? Nasıl? Ne işin var senin bununla uğraşacak başka şeyin kalmadı mı? Diye niye sormuyoruz? Soramıyoruz. Yok. Devam edelim efendim. Evet, Türklük kavramını kaldırdılar. Evet, evet, Türklük kavramını kaldırdılar. Ve e, okullarda okutulan andımızı kaldırdılar. E, hatta ve hatta e, biliyorsunuz askeri okulda o genç teğmenlerimizin durumunu ve birkaç gün içerisinde de e, bunların bakalım sonuçları ne olacak onu da göreceğiz. Merakla bekliyoruz. Yazık, çok yazık. Atatürk'ü seviyoruz. Atatürk'ün askerleriyiz. Düşmanlar gelirse bizim kılıçlarımızla karşılanır diyen gençlerimizi maalesef yargılıyoruz. E, şikayet ediyoruz. Belki de işlerinden men edeceğiz. Yazık. Çok yazık. Evet. Ülkenin, gene uyuyoruz. Uyumaya devam ediyoruz. Ülkenin önemli ticaret, önemli ticaret merkezleri, limanları, efendim son yirmi yirmi beş seneden bahsediyorum. Bunu da buradan altını çizerek söyleyeyim. Ee, efendim fabrikaları, hatta ve hatta e, Cumhuriyet döneminde, Cumhuriyet'in yeni kurulduğu zamanlarda o e, yeni savaştan çıkmış, aç, yoksul, sıkıntılı bir halk tarafından bile kurulan o fabrikaları, Sümerbanklar, e, belli bir yaşın üstündekiler hatırlarlar Sümerbankları. E, ne bileyim işte e, bir takım e, şeyler, çalışmalar, bütün bunları yapılan, kurulan bu fabrikaları ya kaldırdık ya sattık. Neden, niçin, nasıl diye sorduk mu? Sormadık. Devam edelim, devam edelim. Efendim, ee, dediğim gibi marşlarımızı söylemiyor, söylersek suç oluyor. Atatürk'ün resmini paylaştığınızda suç oluyor ee, bazı yerlerde. Efendim andımız dediğim gibi yok. E, hatta ve hatta, hatta ve hatta e, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, otuz Ağustos Zafer Bayramı, efendim yirmi üç Nisan e, Gençlik, Çocuk ve Gençlik Bayramı, on dokuz Mayıs Gençlik Bayramı, pardon hepsini de işte saydım. Bütün bunlarda genellikle e, bizim devlet erkanı dediğimiz büyüklerimizin ya grip oluyorlar, ya rahatsızlanıyorlar, ya hasta oluyorlar. Bir şey oluyor yani, onlara bir şey oluyor. Oraya katılmamak için yani bu bayramlar onlara zul geliyor. Şimdi e, hatta şunu da söyleyeyim ben size. Yani yirmi üç Nisan Egemenlik ve Çocuk Bayramı o kadar önemli ki dünya üzerinde çocuklara hediye edilen tek bayram ve ilk bayram. Bütün dünya çocukları geliyor, kutluyor burada bizimle birlikte o bayramı. Onlar bayramı kabul ediyorlar. Bayram gibi kutluyorlar o çocuklar. Hani biliyorsunuz o Cumhurbaşkanı'nın, e, efendim ne bileyim başbakanın ya da işte milletvekillerinin e, koltuklarına o çocuklar oturuyor. Ama çocuklar oturuyor. Son e, senelerde şey oldu biraz böyle on sekiz, on dokuz, yirmi yaşındaki. <laughs> Onlar da çocuk aslında. İnanın onlar da çocuk ama kullanılıyorlar yazık. Evet, böyle bir durum var. Bu bayramları da T U K K yaptık. Buna bir şey sorduk mu? Niye böyle? Neden böyle? Niçin böyle dedik mi? Hayır, onu da demedik. Uykuya devam abicim. Ve efendim gelelim eğitime. En önemli şey. Çocuklarımızın eğitilmesi. Milli Eğitim Bakanımızın açıklamalarını, konuşmalarını, işte efendim etrafa bir şeyleri izah etmelerini sık sık görüyoruz televizyonlarda. Görüyoruz da bir türlü ben böyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bir türlü dediklerini tam net olarak kavrayamıyorum. Hayır, bende mi bir eksiklik var onu da anlayamadım. Neyse, olabilir. Belki böyle bir şey olabilir. Peki biz milletçe uyuyoruz ve anlamıyoruz mu? Uyumaya devam ediyoruz efendim. Yok dört artı dört artı dört sistemi, yok şu sistem, yok bu sistem derken eğitimle oynana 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 son yirmi yılda nereye geldi? Doğuda ne vardı? Taşımalı eğitim vardı. Ne oldu taşımalı eğitim? Kalktı. Yok. Yani e, köylerde e, dediler ki her köye bir okul yapmayalım. İşte ortak bir köye okul yapalım. Sonra işte bunları çocukları alırız, her sabah okula götürürüz. Sonra işte geri getiririz. Hı. Yersen yedik ama yedik. Sonuna kadar da yedik ve ne oldu? Bu işte sakat oldu. Özellikle de kız çocukları falan hiç ne okulu dediler. E, aldılar. Kır dizini otur evde, nasıl olsa bir adama gidip evleneceksin dediler. Öyle mi? Hayır, öyle değil aslında. Yedik mi? Bunu da yedik, sesimizi çıkarmadık. Uykuya devam.
Şimdi e, geçen, geçen değil işte bir iki gün önce Bursa'da bir e, İmam Hatip Lisesi'nin müdürünün bir e, hanımefendi öğretmene, bir bayan öğretmenin odasına tekme tokat girip odasını boşalttığını gördüm televizyonlarda. Böyle ağzım bir karış açık kaldı. Sanki bir terörist var onun içinde. Kapıyı kırdılar, içeri girdiler, şu oldu, bu oldu, kıyamet koptu. Kadın da çekiyor yani şeyle, hiç de umurları değil. Bunları da yiyor muyuz? Ya neden yapıyorsunuz bunu? Niçin yapıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Siz nasıl bir e, yapıya, kafa yapısına sahipsiniz? Yani iletişimi en önce çocuklara öğretilmesi gereken olay nedir? İletişim kurmak. Peki bu çocuklar iletişim kurmayı kimden öğrenecek? <laughs> Sizden. Ya nasıl iletişim kuracaklar? Kapıya iki tekme at, gir içeri abi, istediğini yap. Bu mu iletişim? Yedik mi? Yedik. Aynı okulun müdürü, İmam Hatip Okulu'nun müdürü, kafasını örtmeyen bu okula, kızlar bu okula giremez, gelmeyecek dedi. Şimdi mecburen evinin adresinden dolayı İmam Hatip okullarına gitmek durumunda olan çocuklar oluyor. Yani imam ya da hatip olmak e, niyetinde değiller ama bu okullara gitmek zorunda kalıyorlar. Olabilir, gitsinler, orada da eğitim alıyorlar. Ha şunu söyleyebilirler din derslerinde İmam Hatip'te ya da işte Kur'an'ınızı okurken ya da bu dersin eğitimini alırken yanınızda bir şey getirin, başınızı örtün diyebilirler belki. Bana göre değil ama belki bunu anlayabilirim. Ama bu çocuk okula gelirken sokakta ya da özel hayatında başını örtmek zorunda mı? Hayır. Bu eğitim evde verilen bir eğitim. Evde insanların annesinin babasının vereceği bir eğitimdir. Eğer o aile daha böyle e, müteasip, daha da e, farklı bir görüşteyse zaten o çocuk öyle olacak. Bu okuldaki müdürün e, efendim zorlamasıyla olamaz. Ama oluyor mu? İşte oluyor. Evet, yani e, ne zaman uyanacağız ben bilmiyorum. Biz susuyoruz. Biz yedik görünüyoruz. Aslında yemiyoruz da yedik görünüyoruz. Ama hiçbir zaman şu söylediklerimden şu anlaşılmasın. Hadi çıkalım sokaklara, bunlar bunları nasıl yapar şu. Hayır. Biz yapmamız gerektiği şekilde yapacağız bunu. Ama yapacağız. Buradan muhalefete de sesleniyorum. Koltuk derdine düşmeyin. Herkes için değil ama bazı içlerinde olanlar var. Bunun derdine düşmüş olanlar var. Yok efendim şurada şeyle e, partiyle bu partiyi birleştirelim. E, gelelim işte ileride bak e, A K P'den bize bir şey gelir. Gel bakayım sen buraya, siz bir grupsunuz. Bize yardımcı olun. Bu ne? Bu ne? Çat kapı arkasında, çat e, C H P'nin yanında, kap, çat e, A K P'nin yanında. Bu nasıl bir siyaset? Ha, o zaman ben şunu anlıyorum. Benim cebimi kim doldurursa ben onun yanındayım abi.
Ha. Yiyor muyuz? Hayır, artık bunu yememeliyiz. Beni hayatımda en sinirlendiren şey ne biliyor musunuz? Bana yapılan en büyük saygısızlık olarak düşünüyorum bunu. Söyleyeyim size. Bir e, seçim oldu, oy verdim. Bu muhtar seçimi olur, belediye başkanı seçimi olur, milletvekili seçimi olur, hiç fark etmez. Ben oy verdim. Diyelim ki A partisine oy verdim. A partisinden seçilen de e, işte belediye başkanı diyelim şimdi. A partisinden seçilen belediye başkanı gitti benim oylarımla, ben partiye oy verdim ama belediye başkanını çok iyi tanıdığım için oy vermedim. Partiye oy verdim. İşte iş buradan kaynaklanıyor zaten. Siz başkanı tanımıyorsunuz. O, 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 o kimi koyduysa o haklıdır. Ha, bir bakıyorsunuz üç gün sonra adam başka partiye geçmiş. Ya da istifa etmiş, bir müddet öyle eğleniyor. Sonra kimse aman dur ortalık karışmasın diye. Bana yapılan ihanettir bu. Benim oyuma yapılan saygısızlıktır bu. Bakın Türkiye'de çok şeyler oluyor. Çok şeyler değişiyor. Çok şeyler. Hani kurbağayı e, suyun içine koymuşlar. Normalde sıcak suya koysanız, atsanız fırlayacak, kaçacak herhalde yanmasın. Ama altından yavaş yavaş ısıtırsanız neler olacağını, aklınız başına gelene kadar neler olabileceğini düşünemezsiniz bile. Uyan Türkiye, uyan. Aklını başına topla. Hoşça kalın.